Merhaba arkadaşlar, Anne Sofrası'na, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pancar turşusu yapacağım. iki kilo pancar, iki su bardağı sirke, iki baş sarımsak, iki yemek kaşığı kaya tuzu, iki litre su. Pancarlarımızın kabuklarını soymakla tarifimize başlayalım. Pancarlarımın kabuklarını hepsini soydum, doğradım. Bir kez daha göstereyim size nasıl şekil verdiğimi. Şu şekil aparatıyla bu şekilde ince dilimlere ayırdım. Tekrar ortadan kestim. Hepsini böyle şekil vererek kestim. Pancarlarımı şimdi soğuk suyun içine alıyorum. Kaynadıktan sonra yirmi dakika pişireceğiz. Tenceremi ateşe aldım. Şu iki tane biber söylememiştim ne için olduğunu. Ben acılı sevdiğim için içine iki tane de biber atıyorum. Tercihe bağlıdır. Şalgam gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Çiğden katamayız. Onunla birlikte pişireceğim. Suyum kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika daha pişirip soğumaya alacağım. Pancarımız kaynadıktan sonra üzerinde köpük oluşuyor. O köpüğü almamız gerekiyor. Yoksa küflenir. Tadı hoş olmaz. Tenceremizin kapağını kapatmıyoruz. Taşma riski olabilir. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bu şekilde köpüğünü alıyoruz. yirmi dakika pişirdim. Suyundan arındırıp soğumaya aldım. Şimdi kavanozlarımı alıyorum. Birer avuç pancarımı ekledim. Şimdi de birkaç parça sarımsak ekliyorum. Tekrar pancarımdan ekliyorum. En son tuzunu ve sirkesini ekleyeceğim. Daha sonra da suyunu ekleyeceğim. Tekrar sarımsak ekliyorum.
Şimdi birer yemek kaşığı tuzunu ekliyorum. Birer çay bardağı da sirkesini ekliyorum. Şimdi de üzerine suyunu ekliyorum. Suyu üzerine çıkacak şekilde dolduralım kavanozlarımıza. Kavanozlarımızın kapak bölümünü iyice kurulayalım. Kapaklarımızı kullanmadığımız kapakları kullansak daha iyi olur. İyice yerleştirelim. Pancar turşularımız hazır. Sunum amaçlı tabağa da koydum. Pişmesini de size göstereyim. Gayet güzel olmuş. Çatala geliyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çok sağlıklı, sağlıklı bir turşudur. Beni izleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki gelecek videolarım için de beni takip ederseniz, yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.